Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Mükemmel bir pazar sabahından sizlere günaydınlar diyorum. Şu an saat beş civarı İzmir'de e, çupra avına gelmiş bulunmaktayız. E, dört arkadaşız. Sabah suyu ilk oltalarımızı attık. E, bir tane balığımız var. İsterseniz önce balığımızın yanına gidelim ve balık alan abimizi bir tanıyalım. Kendisine bir selam verelim. İzmir'in eski çupracılarından Zoka'yı icat eden adam. <laughs> Abim rast gelsin, nasılsın?
Sağ olasın, sana da.
Nasıl gidiyor abi?
Bir tane kaçırdım. Bayağı kilonun üzerindeydi. Patlattım misinayı.
Bir tane de aldın galiba.
İki tane aldım.
Balığı bize bir gösterir misin? İki tane aldım. Evet arkadaşlar. Şöyle iki tane güzel kaba lidaki. Şöyle. Evet. Rast gelsin abicim.
Evet, evet.
Zoka mı atıyorsun? Gezer arkası mı atıyorsun?
Gezer arkası.
Gezer arkası dediğim şey arkadaşlar, şöyle bir ufak bir e, bağlayacak mısın şimdi?
Hı hı.
Hadi hem bağla hem göster abi. Evet arkadaşlar, e, kasnağımız var burada.
Aynen.
Kasnakta kaç sarılı abi?
Kaç sarılı derken sıfır yirmi altı.
Misine olarak. sıfır yirmi altı mono sarılı arkadaşlar kasnağımıza. Bir tane ufak gezer kurşun geçirdik. yedi gram on gram civarı bir şey. E, şimdi bir tane boncuk atacak mısın araya abi?
Boncuğum kaldıysa atacağım da.
Bende var, getirebilirim.
Nerede dökülmüş?
Şurada buldum bir tane bak.
Aynen.
Evet. Bir tane boncuk atıyoruz arkadaşlar. Gezer kurşundan sonra.
Balıklar iri. Küçük balık bırakmıyoruz gerçi de.
Arkadaşlar çupra ne kadar iri olursa olsun kalın misina kullanmaktan kaçının. Çünkü hayvan gerçekten çok ciddi görüyor. İnce misina her zaman daha avcı, daha etkili, daha verimli.
Daha avantajlı.
Yem olarak mamun kullanıyoruz. Yengeç kullanıyoruz. Bu mamun dediğimiz hayvan. Belki tatlı su avı yapan arkadaşlar varsa hiç görmemiş olabilirler. Şöyle e, denizde çamın, balçığın içinde yaşayan e, çok güzel bir yemdir. Çok yumuşak bir yemdir ama kötü yanı o. Ufak balık çok kolay parçalar. Onun haricinde levrekten çupraya, hatta granyozuna kadar e, çatır çatır afiyetle yediği, hem de bizim mamunlarımız bugün gerçekten çok iyi, canlı, ateş ediyor. Boyutlar da çok iyi. Mamun arkadaşlar çok irisi, çok iri mamun. E, kancadan çok hızlı düşüyor. O yüzden özellikle şu boy, elimde görmüş olduğunuz boy gayet etkili. Bu arada e, boncuktan sonra bir tane de kanca bağladık.
Evet, kanca ne abi?
Fransız V M C.
Fransız, Fransız V M C. Kalıp yine dört yüz doksan altı ama değil mi?
Olay bu.
Evet arkadaşlar.
Az daha.
Kanca, boncuk, gezer kurşun, yirmi altılık misina, kasnak, yemimiz de mamun. Hadi bakalım rast gelsin abi. Abi rast gelsin.
Tamam kardeşim.
Senin av nasıl gidiyor?
Eh işte şöyle böyle.
Alabildin mi? Vuruş, hareket bir şey oldu mu?
Vuruş var ama hareket daha yok.
Daha olmadı.
Daha İnşallah bakalım.
Sabah suyu inşallah. Sende yem olarak neler var?
Sürnez var, balık kurdu var.
Arkadaşlar bakın. Kargı midye olarak da bilinir. Kendisi sülnes. Özellikle minekop balığının avında çok etkili. Onun haricinde çupra da yer. Bunu çupraya kabuklu olarak da atabilirsiniz. İçini de atabilirsiniz. Bu da boru kurdu arkadaşlar. Böyle bir boru çubuğunun içinde e, yaşayan bir kurt. Burada varsa bir tane kurt açıkta göstereyim size. Yok. Bu borunun içinde arkadaşlar kurt yaşıyor.
Kurusu da var bak bak.
Nerede?
Poşetin içinde.
Heh. Bakın bu da boru kurdunun kurusu. Eğer hiç deniz avı yapmayan arkadaşlar varsa böylelikle yemleri de bir anlatmış oluruz. Rast gelsin abi, sabah güzel balıklar bekliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hadi gelin arkadaşlar, ben size şimdi kendi kullandığım takımı hızlıca anlatayım. Ee, kamışım, kamışım Savager G G S e, iki altmış arkadaşlar, on beş kırk iki. Makinam Epixor kırk. Yine yirmi altılık e, monofilament bir misine sardım e, makinenin üstüne. Ve bir tane de e, Zoka. Zokam e, Yoella'nın Mustad'ın dört yüz doksan altı kalıbına, klasik çupra kalıbı, çupra kancasıdır bu. Ona dökülmüş. Benim de yemim şu an mamun olacak. Sabaha karşı da güneş doğarken de veya güneş doğduktan sonra da yengeç olacak. Ee, daha önceki videolarımızı izleyenler bilir. İspari ile yaşadığı büyük aşktan sonra meşhur olan Özgür Reis'le baş başa gelmiş bulunmaktayız.
Merhaba arkadaşlar. Geldik.
Abi nasılsın?
Şükür. Geldik bakalım. Bismillah dedik, attık. Yine acemi şekilde bekliyorum böyle. Hani kedinin balığa baktığı gibi. Hani ha burada vuracak diye. Güzel bir heyecan.
İyi, hadi bakalım.
Keyifli.
İnşallah balık alırsın.
İnşallah hep beraber.
İnşallah. Evet arkadaşlar, kameranın pilini de çok fazla yemeden e, şimdilik kapatıyorum. Güneş doğduktan sonra inşallah balık başlarsa görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar gelin size bir de yengeci göstereyim.
Ee, bu da yem olarak kullanılan yengeç arkadaşlar.
Senin kaçırdık ben ya.
Bakın. Tırnak yengeç. Bodrum bölgesinde bunun böyle e, çok daha büyükleri kullanılıyor ama İzmir Körfezi'nde genelde tırnak yengeç. Şu şekilde ufak yemler kullanılıyor. Bu da yine bütün taş balıklarında iş yapar. Özellikle Marmara'daki arkadaşlar bu yengeci bulurlarsa eşkin avlarında gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Çok uzun süre çok e, rahat bir şekilde yaşar arkadaşlar.
Aldı mı he?
O açıdan bir güzelliği var. E, ufak balık kolay alamıyor. E, ispari çıktıktan sonra e, çupra avlarında, eşkin avlarında Marmara'da yaşayan arkadaşlar rahatlıkla kullanabilirler. Hadi bakalım. Evet.
Öyle mi diyorsun? He. Demin kim taktı yemi? Bu sefer denk getirdim. Evet bakalım.
Çupra gibi geliyor ha.
Ya.
Lidaki gibi geliyor ha.
Hoppa.
Lidaki gibi geliyor.
Oğlan. Bu ne ya?
Evet çupra abi.
Vallahi mı?
Aha.
Ana.
Kaldır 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 kaldır.
Dur dur dur. Dur. Dur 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 dur. Hoppa aman.
<laughs>
Tamam. Dediğim gibi birader ya.
Sen çözdün bu işi ya.
Teşekkür ederim. Senin yeminle bu. Bak senin yeminle. Demek ki elini atman gerekiyor bu işlere.
Evet.
Evet. Hayatımın en güzel ve büyük balığı ilk defa.
<laughs> Hadi rast gelsin abi.
Süper. Eyvallah. Eline sağlık.
Çıkarayım. Evet arkadaşlar, bu işin raconu budur. İlk balığı alan çayı ısmarlar.
Her zaman.
Her <laughs> zaman.
Ama önemli olan ne? O yemi takmak. Taktığın yemden dolayı.
Sen sadece bana mı aldın çayı abi?
Hayır ben çay içmiyorum.
Ha, iyi eyvallah, sağ olasın.
Ondan. Şimdi yakalamışım.
Ha. Abi ne yaptın ya? Ne yaptın? Şov yaptın, rast gelsin.
Sağ olasın.
Sana da.
Sen ne aldık biz de? Ee, güneş doğdu ve ava artık yoğunlaştık. Ee, şu ana kadar tek bir vuruş oldu. Yani çupra vuruşu olduğuna emin oldum. Tek bir vuruş oldu. Evet, bir dakika. Ama onu da kaçırdım. Ee, kamerayı açtım. Bilmiyorum, belki balık alırız diye. Zoka ile avlanırken, e, zoka ile çupra avlarken e, önemli etmenlerden birisi ince monofilament veya florokarbon kaplama veya florokarbon bir misina. E, mono misina olduğu zaman arkadaşlar e, zoka dibe daha hafif, daha kibar düşüyor. Ve e, balık da yemi göremiyor. Balık da zokayı şeyi e, monoyu daha e, rahat alıyor, yani ipe göre, ipe nazaran daha rahat alıyor.
Burada zaten mis, tamamen misinayı takip ederek avlanıyoruz. Şu an zokamın ucunda bir pürüz var. O pürüzü temizleyelim. Bakın şöyle ufak bir eğem var. Bu eğe ile zokanın ucunu ara ara kontrol edip sivrileştiriyorum. Bakın tekrardan zokayı tamamen değiştirmektense bu eğe yardımıyla ufak bir hareketle zokanın ucunun, zokanın yamulan ucunu düzeltebiliyorsunuz. Yemimizi alıyoruz arkadaşlar. Şu an mamun atıyorum. E, yengeçle deneyeceğiz birazdan. Şu an bir paket mamunun neredeyse içinden geçtik. Ama bir tane lidakimiz var. Başka bir şey yok. Uğraşıyoruz. Mamunumuzu arkadaşlar zokaya takıyoruz. Zoka ile avlanırken eğer kamış kullanacaksanız olabildiğince fast, olabildiğince sert bir kamış tavsiye ederim. E, L R F kamışlarıyla da tabii ki oluyor. Ama e, en az bir spin kamış balığın ağzına kancayı geçirebilmek açısından daha iyi benim gördüğüm kadarıyla. Veya fast bir light spin de olabilir diye, diye düşünüyorum. Mesela Savage'ın finezzeleri olabilir. <coughs> Ee, on otuz on kırk aksiyonlu spin kamışlar olabilir. Neyse, e, makinamız öyle çok ciddi bir öneme sahip değil bu avda. Çünkü hop, balık mı vurdu? Çünkü e, yirmi beşlik bir makine de işimizi görür bu avda. otuzluk kırklık bir makine de işimizi görür. Ben bugün kırk kullanıyorum. E, mono misina sardım üstüne yirmi altı sıfır yirmi altı. Misina kalınlığına değinecek olursam arkadaşlar, işte kullanabileceğiniz en ince misinaları kullanın. Aldım. Evet be. Bu arada canlı canlı aldık arkadaşlar.
Harikasın be.
Evet. Hop. Pala paşam, malkara keşan. Evet. <laughs> Sifteyi yaptım arkadaşlar.
Maşallah.
Evet. Çok güzel bir çupra.
Hakikaten.
Çok güzel bir çupra. Artık bir çupra olmuş ya.
Yani.
Uf. Evet. E, neyse çok zaman kaybetmeyelim.
Emrah. Al sana çupra.
Hemen zokayı çıkartalım arkadaşlar. He? Yok yok, ağzının kenarında.
Evet. Balığımızı hemen arkadaşlar buzluğa koyuyoruz. Tam da size zokayla avcılığı anlatmaya çalışırken balık vurdu. Güzel de oldu aslında. Bu arada bir paket mamunu bitirdik. İkinci pakete geçtik arkadaşlar. İyi besleniyor bu balıklar ya Özgür abi. Vallahi iyi besleniyor yani. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere e, katıl butonu aboneliği olan arkadaşlarımızın ismine özel balık salımı yapacaktık. Bu balığımızı da e, katıl butonumuzun ilk aboneleri olan Muratcan Erdoğan, Brave Cover sıfır, e, Bir Şeyler Bir Şeyler, Hüseyin Dülger ve Emre Kavak arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve bu balığı geleceğe bir umut olması adına onlar için bırakıyoruz arkadaşlar. Gel abi, yaklaş şöyle suya.
Ekran karardı ama.
Tamam, çekiyor abi. Hop. Hadi bakalım, yolun açık olsun. Evet dostlarım, bana verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Ve bu balığı sizin adınıza bıraktım. Evet arkadaşlar, çok güzel balık daha aldık. Evet. Evet arkadaşlar, çok güzel bir lidaki aldık. Ama çok küçük. Hemen iadesini gerçekleştireceğiz. Yani küçük. Hadi güzelim. Çok küçük değil ya. Küçük abi. Video çekiyor mu? Evet arkadaşlar. Hadi güzelim, büyü de gel. Öpeyim bir tane. Bay bay. Bay bay. Bir başka Balıkçılık Üniversitesi videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Şu an işin mutfağına doğru geçiyoruz.
Mutfağına, mutfak sırları var ama söylememek lazım onları.
Evet. <laughs> Minekopçu Mustafa Başkan.
Yok ya kral. O kadar da değil yani. Senin kadar olmasa da elimizden geleni biz de yapıyoruz yani.
<laughs> Ay ateş ateş yemlere bak. Evet arkadaşlar. Foçalı avdayız. Yem almaya geldim. Tam da üstüne tesadüf mamun taze gelmiş. Yengeçler falan da var.
E İşine bazen öyle bir iki tane yengeç atıyoruz ya. Sürpriz yapıyoruz yani.
Sürpriz. Ee, güzel şeyler bunlar. Şöyle siz de görün istedim. Şimdi ben de yemimi alacağım. Ve akşam suyuna gideceğiz bakalım nasip.
İnşallah. Rast gelsin.
Eyvallah. Şu an sahile geldik. Zoka'yla çupra deneyeceğiz. Sahile geldim, dedim ki ya dedim ne güzel maşallah bir damla rüzgar yok. Sözümü bitirir bitirmez rüzgar çıktı. Olsun bakalım, nasip bu iş. Evet, kalama ayarımı kontrol ediyorum. Sıkı bir kalama istiyorum çupra avında. Ama yine de çok da sert olmasın. Şöyle bu güzeldir. Mamun ve yengeç kullanacağım. Şöyle ilk yemimi takmadan önce bu sıcak havada buz gibi bir e, içecek içelim. Soğuk çay. Oh mis gibi şöyle hem içeceğimizi içelim hem oltamızı atalım. Balık da denk gelirse tutarız elbet. İlk başta mamunla başlayacağım. Eğer mamuna, e, mamunu yiyen çok fazla lidaki, isparoz tarzı ufak balık varsa yengece döneceğim arkadaşlar. Mamunumu taktım. Güzelce oturttum. Pensemi koyayım kaybolmasın. Artık balık olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Attım ağzına, gitsin boğazına. Attım. Atar atmaz kapattım. Boşluğunu aldım. Misinamı takip ediyorum. Evet. Evet. Zoka dibe indi. Boşluğunu aldım arkadaşlar. Misina'nın yaptığı balonu takip ediyorum. Evet. Bir vuruş oldu ama şeydir büyük ihtimal. Ee, isparoz musparoz tarzı dandik dundik balıklar olabilir. Bir kez daha şans verelim. Hemen mamunumuzu alalım. Arkadaşlar çok rüzgar var. Normalde zokayı atıp boşluğunu alıp boşluğu takip ederek avlanıyorduk. Bu sefer zokayı atacağım ve e, gergin tutmaya çalışacağım misinayı. Balığın vuruşlarını birebir hissetmeye çalışacağım. E, bakalım başarılı olabilecek miyiz?
Şöyle yapalım. Tetik yapıyorum mutlaka. Elim misinada. Hissediyorum yani. Evet, gözüm kamışta. Gözüm misinada. Hadi yavrum be. İlk atışta bir tane. İlk atışlarda moral olsun yani. Dibe iniyor. Dibe indi. Vuruyor. Isparoz mu vuruyor acaba? Aldım. Evet. Allah dualarımı duydu. <laughs> Aldık arkadaşlar. Evet. Güzel balık. Çok güzel balık. Ne aldık ama? Ne aldık? Ne aldık? Ne aldık? Ne aldık? Isparoz mu Nidaki mi? Isparoz almışız. Hem de ensesinden çakmışız hayvana. Hadi güzelim. Büyü de gel. Böyle olmaz. Çipra gelsin. Çipra. Tabak tabak diyelim. Ee, yengeç deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle hemen bir tane yengeç alalım. Tırnak yengeç. Şu yengeci deneyelim bakalım. Belki yengece çupra vurur. Yengecimizi arkadaşlar şöyle takıyorum ben. Buradan bacağın dibinden sokup şuradan çıkartıyorum. Evet. Atalım bakalım. Yengece vuruş olacak mı? <clears throat> Isporozu yandan yakalayınca güzel heyecan yaptırdı be. Dibe indi. Boşluğunu alıyorum. Ya Rüzgar kardeş, rica etsem keser misin acaba? Rica ediyorum, lütfen keser misin Rüzgar? Hadi Rüzgar kes. Aldım. Bu çupra. Evet aldım. Evet be. Güzel bir çupra. Yengeci arkalık. Hop. Ah. Eyvallah abi. Evet abi.
Şimdi yalnız ben balık koyacak bir şey getirmedim. <laughs> Vallahi getirmedim. Bir şey ayarlayacağız artık. Mamun ve yengeç kullanacağım. Şöyle ilk yemimi takmadan önce bu sıcak havada buz gibi bir e, içecek içelim. Soğuk çay. Oh mis gibi şöyle hem içeceğimizi içelim hem oltamızı atalım. Balık da denk gelirse tutarız elbet. İlk başta mamunla başlayacağım. Eğer mamuna, e, mamunu yiyen çok fazla lidaki, isparoz tarzı ufak balık varsa yengece döneceğim arkadaşlar. Mamunumu taktım. Güzelce oturttum. Pensemi koyayım kaybolmasın. Artık balık olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Attım ağzına, gitsin boğazına. Attım. Atar atmaz kapattım. Boşluğunu aldım. Misinamı takip ediyorum. Evet. Evet. Zoka dibe indi. Boşluğunu aldım arkadaşlar. Misina'nın yaptığı balonu takip ediyorum. Evet. Bir vuruş oldu ama şeydir büyük ihtimal. Ee, isparoz musparoz tarzı dandik dundik balıklar olabilir. Bir kez daha şans verelim. Hemen mamunumuzu alalım. Arkadaşlar çok rüzgar var. Normalde zokayı atıp boşluğunu alıp boşluğu takip ederek avlanıyorduk. Bu sefer zokayı atacağım ve e, gergin tutmaya çalışacağım misinayı. Balığın vuruşlarını birebir hissetmeye çalışacağım. E, bakalım başarılı olabilecek miyiz? Şöyle yapalım. Tetik yapıyorum mutlaka. Elim misinada. Hissediyorum yani. Evet, gözüm kamışta. Gözüm misinada. Hadi yavrum be. İlk atışta bir tane. İlk atışlarda moral olsun yani. Dibe iniyor. Dibe indi. Vuruyor. İsparoz mu vuruyor acaba?
Aldım. Evet. Allah dualarımı duydu. <laughs> Aldık arkadaşlar. Evet. Güzel balık. Çok güzel balık. Ne aldık ama? Ne aldık? Ne aldık? Ne aldık? Ne aldık? Isporoz mu Nidaki mi? Isporoz almışız. Hem de ensesinden çakmışız hayvana. Hadi güzelim. Büyü de gel. Böyle olmaz. Çipra gelsin. Çipra. Tabak tabak diyelim. Ee, yengeç deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle hemen bir tane yengeç alalım. Tırnak yengeç. Şu yengeci deneyelim bakalım. Belki yengece çupra vurur. Yengecimizi arkadaşlar şöyle takıyorum ben. Buradan bacağın dibinden sokup şuradan çıkartıyorum. Evet. Atalım bakalım. Yengece vuruş olacak mı? <clears throat> Isporozu yandan yakalayınca güzel heyecan yaptırdı be. Dibe indi. Boşluğunu alıyorum. Ya Rüzgar kardeş, rica etsem keser misin acaba? Rica ediyorum lütfen keser misin Rüzgar? Hadi Rüzgar kes. Aldım. Bu çupra. Evet aldım. Evet be. Güzel bir çupra. Yengeci arkalık. Hop. Ah. Eyvallah abi. Evet abi. Evet. Şimdi yalnız ben balık koyacak bir şey getirmedim. <laughs> Vallahi getirmedim. Bir şey ayarlayacağız artık. Evet arkadaşlar bir tane daha aldık. Mamunla bu sefer. Oo yavrum.
Abi e, kepçe var mıydı ya? Bu biraz büyük gibi de. Vallahi o kadar büyük de değilmiş. Seni yorduk ama kepçeleyelim yine de garanti alalım.
Gayet güzel.
Eyvallah. Vallahi buzluk bile almadım yanıma.
Olsun, gayet güzel balık maşallah.
<laughs> Sağ olasın. Aynen. Güzel bir tam çupra işte. Evet arkadaşlar. Eyvallah. Evet arkadaşlar, birkaç balık aldık. Ee, keyifli bir av yaptık. Kısa zamanda birkaç balık alıp avı bıraktık. Gayet güzel oldu. Ee, ben şimdi çay kahve içmeye gidiyorum. Avımız da burada bitti. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı, yorumlar kısmında da düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Ee, katıl butonu aktivasyonlarınızı bekliyorum ki adınıza balık salabileyim. Görüşürüz. Bay bay.